Herkese merhaba, Kahve Masası'na hoş geldiniz. Ben İsmail Gökcan. Bugün deneysel bir kahveyle birlikteyiz. Baristatus'tan Meksika kahvesini deneyeceğiz. Evet, kahvemizi demledik. Tekrardan merhaba. Uzun zamandır demleme videosu çekmedik. Bu hasreti gideremedik. Ve bugün yine elimizde çok farklı deneysel bir kahve var. Baristatus firması her ay deneysel böyle farklı kahveler ülkemize getirerek kavurup piyasaya sundular. Şimdi onların Meksika kahvesini denedim. Gerçekten çok güzel bir kutuda geldi. Öncelikle onu söylemek istiyorum. Sevgili Nüket çok güzel tasarlamış. Çok güzel bir kutuda geldi. Sanırım fermentasyonla ilgili bir şey olacak ki kahve gerçekten su tutmuyor. Yani kahveyi biraz çözmemiz gerekiyor. Ben bunun için biraz daha küçük kliklere, yani 16 klik, 15 kliklere inmeyi planlıyordum. Fakat daha sonra Erencan Begiç'le konuştuğumuz zaman kendisine de buradan selamlar. Kendisi çözme için sıcaklığı arttırdığımda daha iyi sonuçlar aldığımı söyledi ve ben de onu denedim. O nedenle 22 klikte 96 derece bir suyla demledim. Gerçekten çok keyifli bir kahve ortaya çıktı. Hemen tadımı yapalım. Şimdi tadımı yaptığın zaman gerçekten şunu söyleyeyim. Belki psikolojik olarak diyebilirsiniz ama hafiften bir odunsuluk geliyor ama bu Endonezya kahvelerinde aldığımız odunsu değil. Sanki böyle meşe odunu, sanki hani böyle viskideki o tatlar gibi ama viskiye kesinlikle benzemiyor. Hani çok farklı kendi karakterinde bir kahve. Bu noktada ben biraz da El Mirador'a benzettim. Biliyorsunuz Coffee Department'ın El Mirador'u. Onda kesinlikle böyle çikolata likörümsü bir tat vardı. Bunda da böyle hafif odunsu ama fermente tatlarla birlikte çikolata likörümsü bir tat var. Onu söyleyebilirim. Ama kahvenin karakteri o kadar değişik ki kahve soğumaya başladığı andan itibaren ise bu fermente tatlar daha da yoğunlaşıyor ve asit de ön plana çıkıyor. Bu noktada asitlerin ön plana çıktığı anlarda itibaren ise canlı bir vişne, fermente olmuş üzüm tatları gelmeye başlıyor. Ama böyle çok sizin damağınızı yoracak tatlar da değil. Onu söyleyeyim. Çok canlı, güzel bir asitesi var. Daha sonra bitişte ise oldukça böyle yumuşak, Bir vanilyamsı tada dönüşüyor. Son dönemde özellikle ülkemize farklı fermentasyon yöntemleriyle işlenen kahveler gelmeye başladı. Bunlar da gerçekten farklı deneyimler sunuyor. Bu kahveyi bana gönderdiği için Baristatus'a da çok teşekkür ederim. Gerçekten keyifli bir deneyim oldu benim için. Videomuzun sonuna geldik. Bildiğiniz gibi her perşembe saat 21'de Levent Öncü ile birlikte Kahve Masası programı yapıyoruz. Sizler de bizlere destek olmak isterseniz Instagram üzerinden Pepuk Kahve ve Teyyare'den Kahve hesaplarını takip edebilirsiniz. Yine bildiğiniz gibi YouTube kanalımız var. Bizlere YouTube kanalımıza abone olarak ve www.kahvemasası.com adresini takip ederek bizleri destekleyebilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki demleme videosunda tekrardan görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay.